Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Vefa'nın Efso garajını yapma zamanı geldi. Şimdi Vefa'nın evini biliyorsunuz zaten, tek tek yapıyorum. Kızlarımın evlerini kızlarımla beraber yapıyorum ama Vefa'nın evini tek başıma yapıyorum. Çünkü Vefa sadece savaşmak istiyor yani. O yüzden şimdi burada Vefa'nın garajını yapacağım. Ona efsane bir sürprizli garaj yapacağım abi. Şimdi buranın yapacağım eşyalarını ben buraya yerleştirdim. Şöyle hatta evinin etrafını size bir göstereyim. Buyurun, Vefa'nın evi burası. Şimdi garajı çok çılgın aletlerle donatmam gerekiyor. Öncelikle garaja bir kapı yapmam lazım abi. Bu hangar kapısı, bu da diğer kapı. Şimdi bu hangar, önce içerideki kapıyı bir koyalım. Bakın buraya şimdi bir tane kapı yerleştiriyorum. Şöyle bastığım zaman açılıyor. Bastığım zaman kapanıyor. Çılgın bir kapı. Evet, kapatalım. Çok iyi. Asıl kapı burası kardeş. Süper bir kapı buldum. Bak. İkisini koyuyorum. Uuu, içeri giriyorum. Kapatıyorum. Çok iyi değil mi? Bak şimdi. Vay be. İşte burası Vefa'nın kapısı kardeşim. Tamam mı? Ondan sonra içeriye ışıklandırma yapmam gerekiyor. Bakayım, ben buraya lambalar almamışım. Dur şimdi bak. Işıklandırmalarım benim şurada. Buradan turuncu mumlusunu seçeceğim bunun. Şimdi burada şöyle bir şey var. Önce bence arabaları da bir yerleştirelim. Ondan sonra da ışıkları. Ben bu arada bunların hepsini bir alayım. Tamam, bir daha dışarıyla bir işim olmasın. Aç kardeşim. Şimdi abi öncelikle buraya bir alet takım taklavat köşesi yapmam gerekiyor. Şunları içeriye bir yerleştirelim. Bu arada buraya bir şöyle iki boşluklu bir şey yapalım. Şöyle bir aydınlatma. Tamam. Şimdi buraya abicim şunu bir alacağım. Bunu da ortaya koyacağım. Bunlar arkadaşlar burada çeşitli araçların tamiratını, bakımını yapabileceğim. Yani süs diye koyduğum şeyler değil gördüğünüz gibi. Alüminyum bot mesela, burada mesela bike yapmak için nelere ihtiyacım var falan. Böyle bir yer yani. Heh. Ondan sonra bunu koyduktan sonra kardeşim ben buraya çerçeveler yerleştirip bu çerçevelerin içerisine de alet edevatları koymaya devam etmem gerekiyor. Sonra buraya bir tane laptop gider abi. Şöyle bir dur, şöyle eğilerek şuraya bir laptop koyalım. Bu çerçeveyi kıralım arkadan. Şimdi bu, ay pardon. Bu çerçeve bir tane bundan, bir tane de bundan. Tamam mı? Şunları hatta birer tane yan çevireyim. Sen oradan in aşağıya. Sonrasında motor alayım. Motor koyayım yukarıya, bak şimdi şöyle. Bak bir motor koydum oraya. Ondan sonraki motor bloğunu mesela şuradan şöyle mavi renkli bir motor bloğu yapayım. Bir de şöyle bir elektrik motoru koyalım abicim. Burası alet edevat köşemiz oldu. Bence çok güzel oldu yani. Sonrasında buraya araçları dizeceğim abi. Araçlar için de zaten kendim burada araçları Belirledim. Bunları kaldırıyorum. Bunları ver abi. Şimdi bu neymiş? Go kart. Şuradan açıyoruz. Evet, Vefa'nın go kartını yerleştirdim. Hemen bir boşluk. Şuraya motorunu yerleştiriyorum. Şuraya kardeşim mini bike'ını, pardon, cross motoru ve mini bike'larını yerleştiriyorum. Hemen bu tarafa şundan yerleştiriyorum. ATV'sini yerleştir. Ay çok yakın oldun sen. Şöyle koyalım. Yerleştir. Çok güzel. Buraya da kardeşim moped. Vefa'nın scooter'ını yerleştirdim. Güzel. Bunların arasına bir tane. Şimdi lambaları kardeşim bunun olduğu yere bir tane, bunun arkasına bir tane, bunun arkaya bir, bunun arkaya bir, bunun arkaya bir. Böylelikle her bir motorun arkasında kendi lamba sistemini yapmış oldum. Bir dışarıya çıkalım. Buraya arkadaşlar bir tane fuel oil koyuyorum. Yani mazot doldurma şeysi. Buraya da kardeşim dur komutu. Yavaş çık bu garajdan diyor. Buraya da kardeşim Vefa'nın kılıçlı simgesini yerleştiriyorum. Böylece gördüğünüz gibi Vefa'nın garajı hazır. Kapıyı açıyorsun. İçeri giriyorsun abicim. Bunlar burada hazır dizili. Laptop var. Buradan biliyorsunuz bilgisayarların, araçların beyinsel aktivitelerini düzenliyoruz burada. Sonrasında birader araç gereçlerimiz, motorlarımız, işte elektrik motorumuz, normal motorumuz, işte yapı aletlerimiz. Sonrasında buradan araçları yapma kitlerimiz. Buradan da bu araçlara çeşitli güç ve özellikler ve benzinler yükleme noktalarımız. Böylelikle Vefa'nın muhteşem garajını da yapmış oldum arkadaşlar. Beğendiniz mi? Nasıl oldu? Aşağıda yorumları patlatın. Vefa'nın evinin neresini yapayım şimdi? Aşağıda yorumlarda belirtin abi. Şimdi Vefa'nın evini hızlıca bir göstereyim size tekrardan. Vefa'nın evinin çok işi var. Buraya yemek alanı yapılacak. Oraya mutfağı yapılacak. Buraya böyle bilgisayarla PlayStation'la eğlence alanı yapılacak. Yani Vefa'nın şimdiye kadar yaptığım tek yeri abi. Aha da buradaki gaming room. Bakın üçlü monitör sistemi yaptım. Önceki videoda burada büyük bir ekran vardı. Onun yerine üçlü monitör, klavye, mouse seti yaptım Vefa'ya. He, buradaki tahta şey kırılmış. Buraya silahlarını koydum. Burası da Vefa'nın biliyorsunuz gaming house'u, yani oyuncu odası, gaming room'u. Ama daha tabii Vefa'nın buraya lavabosu yapılacak. Ondan sonra buraya Vefa'ya bir çalışma odası yapacağım. Ve bu tarafa da Vefa'ya bir yatak odası ve buraya da bir banyo yapacağız. Ama banyo yatak odasını yine birleştirebilirim. Burası oturma alanları olacak. Daha Vefa'nın evinin çok işi var. Daha bahçe işleri var. Ama kapılar süper değil mi ya? Cart cart var. Çok iyi ya. Sonra da buradan istediğine bin kardeşim.
O kafamdaki ne ya? Ana! Kafama ne gelmiş? Evet bak. Bu arada motor içindeyken kapıyı da açıp gördüğünüz gibi kapatabiliyorum. Bak bastım, kapandı. Evet, gördüğünüz gibi Vefa'nın motoruna bindim abi. Çok iyi bir motor. <laughs> Bak motor bir de bak sağa sola yatıyor bak, görüyor musun? Çok iyi. Tabi bu motorları daha güçlü. Ben motoru mesela daha güçlü bir motor. Bak şu altta motor bloğunu görüyorsunuz orta tarafta. Bak şu kahverengi olan böyle oynuyor ya motorun. O motor bloğu. Ben oraya daha güçlü bir motor bloğu takacağım. Böylelikle daha hızlı bir cross motor elde edeceğiz. Ben şimdi bunu yerine koyayım. Vefa şimdi bana kızmasın. Evet, bu videoyu beğendiyseniz 1000 like'ınızı patlatın. Vefa'nın garajını bitirdik. Şu üst tarafı biraz belki süsleriz ya da şuranın üzerine büyük bir V harfi falan koyabiliriz. Şekil şükürlü, ışıklı ışıklı böyle. Ama bu şekilde gayet güzel oldu. Buradan da zaten depoyu fullüyorsun abicim. Güzel. Aydınlatma da güzel oldu. Şimdi Vefa'nın evini başka nerelerini yapayım? Yorumlara yazın. 1000 like'ınızı patlatın. Abone değilseniz de artıkın bir aboneliğinizi alıruk yani. Haydi bakalım cümleten Allah'a ısmarladık kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Her gün saat akşam 5'te yeni video yayında. Gerçi daha akşam değil, gündüz oluyor ama her gün saat 17.00'da yeni video kanalımda yayında. Bir de sizlere güzel bir haberim var. Ramazan'a giriyoruz. Ramazan ayı boyunca 30 gün boyunca her gün canlı yayınım var. Her gün Bekir Develi YouTube kanalında her gün akşam saat 8'de iftardan hemen sonra her gün akşam saat 8'de Bekir Develi YouTube kanalında sizlerle kendi sunucumda Minecraft oynayacağım. 500 kişi aynı anda survival oynayacağız. Kalkın iftarınızı yapıp gelin. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.